Kandilli Koleji 2020-2021 İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma programı. Sayın Kurucu Müdürüm, değerli öğretmenlerim, değerli velilerimiz ve sevgili arkadaşlar. İstiklal Marşımızın kabulünden 100. yıl dönümünü kutlamak amacıyla düzenlemiş olduğumuz programa hoş geldiniz. Sizlere akışı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşma, Mehmet Akif Ersoy'u tanıtan video gösterimi, İstiklal Marşı'nı En Güzel Ben Okurum sloganı ile düzenlediğimiz yarışma, kapanış. Çekilen tetiklerden, kaynayan hedeflerden, bir marş yarattı Akif, o yiğit yüreğinden. Bağımsızlık türküsü, kurtuluşun destanı. Bu ne yüce deyiştir, söyle, yaşat atanı. Şimdi sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy ve vatan için can veren tüm kahraman şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Başla.
Kurtuluş günlerine şairce bir bakıştır. Toplumun yüreğinden inançla haykırıştır. Coşkulu söyleyelim, inlesin dağlar taşlar. Marşımızı söylerken yücelir tüm yurttaşlar.
600 yıllık koskoca imparatorluğumuz 20. asrın başında adeta doğum sancısında ölen bir ana gibi çöküvermişti. Fakat doğan çocuk yaşayacaktı. Hatta ölü ananın göğsünden süt emerek gelişecekti. Çünkü İstanbul simsiyah bulutlarla kaplı dururken Anadolu'da fecir aydınlığı halinde milli mücadelenin ilk kımıldanışı çoktan başlamıştı. Çok değil, birkaç gün önce Çanakkale'de büyük bir cesaret örneği göstermiş olan Mehmetçik şimdilerde silahsız, aç ve bitkin bir haldeydi. Ancak hiçbir vatanseverin bu zillete katlanması düşünülemezdi. Nitekim de çok geçmeden Anadolu'da milli mücadelenin meşalesi çoktan parlamıştı. Anadolu'da açılan milli mücadele bayrağına ilk koşanlardan biri de şair Mehmet Akif Ersoy'du. Bir bahar günü serin bir akşam üzeri Ankara'ya varan Mehmet Akif hiç vakit kaybetmeden doğruca bir ulusun kaderinin tayin edildiği Büyük Millet Meclisi'nin yolunu tuttu. Acı ve ızdırap dolu bu çetin günlerde canından çok sevdiği Türk ulusunun yanındaydı artık. Akif Ankara'ya varır varmaz işe vatanın bağımsızlığı için kolları sıvamakla başladı. İlk iş olarak vatanın bağımsızlığı adına halkı cihada, milli mücadele sancağı altında birleşmeye çağırdı. Bu uğurda Anadolu'yu adım adım dolaşarak şair gittiği her vatan bucağında bu vatan da kaybedilirse gidilecek yer kalmaz diyerek halka milli mücadeleyi anlatarak yüreklere iman ve ümit aşılamaktaydı. İşte tam da o günlerde Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa cephedeki Mehmetçiği şevke getirip coşturacak bir milli marş yazılması fikrini Maarif Vekaletine açar. Paşa'nın bu düşüncesi Maarif Vekaletince yerinde bulunarak bunun için bir yarışma tertip edilir. Tek şart yazılacak marşın milli mücadele ruhunu ifade edebilecek güç ve kudrette olmasıdır. Böyle büyük bir güç ve kudreti barındıracak bir şiiri ancak imanıyla, yaşantısıyla Anadolu'nun çektiği ızdırabı hissedebilecek, onun için yanıp kavrulan bir kişi yazabilirdi. O kişi hiç şüphesiz ki milli mücadeleye gönül vermiş, ulusun derdiyle dertlenmiş Akif'ten başkası değildi. Böyle bir kişinin de milli mücadelenin destanını yazmakta güçlük çekmesi zaten düşünülemezdi de. Göğsündeki sonsuz iman, bitip tükenmek bilmeyen vatan aşkı ve hürriyete olan sonsuz inancıyla bu marşı sadece ve sadece o yazabilirdi. Öyle ki onun korkma, cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz, yürürüz. Dizeleri beklenen marşın çok öncelerden müjdeleyicisiydi.
Sonuçta milletin ızdırabını derinden hisseden Akif, milli mücadelenin ruhuna tercüman olan o büyük, eşsiz şiirini gece gündüz gözünü bir an dahi kırpmadan kaleme almıştır. Öyle bir şiir ortaya çıkmıştır ki bu şiir, bir ulusun trajik bir anda var olup olmama noktasında ihtiyaç duyduğu sonsuz gücü ve her türlü değeri taşımaktadır. Büyük Türk ulusunun tarihinin yılmayan mücadele ruhunu yansıtmaktadır. Bir ulusun yok olmama, var olma direncinin sonucudur bu marş.
Yeniden dirilişim ve yeniden doğuşum, şahlanan destandır o milli kurtuluşum. Damarımızdaki kan, bileğimizdeki güç. Bu ulusal sesleniş, bu ulusal bir övünç. Şimdi de İstiklal Marşı'nın kabulünü anlatan İstiklal Öyküsü videosunu izleyeceksiniz.
12 Mart 1921. Çılgın ancak yürekleri inançla dolu Anadolu insanının temsilcileri, ilk meclisin 12 Mart 1921 tarihli oturumunda İstiklal Marşı'nı alkışlarla kabul ediyorlardı. Mehmet Akif Ersoy'un "Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak" dizeleriyle başlayan marş, kazanmaktan başka seçeneği olmadığını bilen bir milletin eşsiz yürüyüşünün ulusal sembolü olacaktı. Mehmet Akif'in para ödülü olduğu için yazmayı reddettiği, ancak yakın dostu Balıkesir Milletvekili Hasan Basri Bey'in ikna çabaları ve ödülün kaldırılmasıyla yazıp gönderdiği şiir, Mustafa Suphi Bey tarafından mecliste alkışlarla okunurken, İstiklal, ulaşılması imkansız bir ışık gibi solgun yüzünü Anadolu topraklarının üzerine çökmüş koyu karanlığın içinde saklıyordu. Birinci Dünya Savaşı ardında asker sivil 15 milyona yakın ölüm ve acılar bırakıp sona ererken Osmanlı kendini 1,5 milyon ölü asker, kaybedilmiş topraklar, moralsiz ve dağılmış ordusu, umudunu çoktan tüketmiş Anadolu insanıyla galiplerin masasında kaderinin belirlenmesini seyrederken bulacaktı.
6 Kasım 1918'de Boğazlar silahsızlandırıldı. 7 Kasım'da işgal güçleri Çanakkale'den geçti. 13 Kasım 1918'de Osmanlı'nın başkentine gelen müttefiklerin 55 parçalık gemilerinden İstanbul'a 3500 asker çıkarıldı. İngiliz albayı Murphy İstanbul'a geldi. Fransızlar, İtalyanlar bu güçleri takip etti. 465 yıllık başkente ilk kez yabancılar askerleriyle giriyor, millet esaretle tanışıyordu. Aynı gün Haydarpaşa Garı'ndan İstanbul'a geçmekte olan Mustafa Kemal, Boğaz'da demirli işgal donanmasını gördüğünde geldikleri gibi giderler diyecek ve öyle de olacaktı. İtilaf Devletlerinin Yüksek Konseyi'nin aldığı karar uyarınca İzmir, Yunan ordusu tarafından işgal edilirken Bandırma gemisi Alsancak'ı sonsuza kadar özgürce dalgalandıracak çılgın yürüyüşü başlatmak için Samsun'a doğru tarihi seyrini yapıyordu. 23 Ağustos 13 Eylül tarihlerinde Sakarya Meydan Muharebesi ile durdurulan Yunan yürüyüşü bir yıl sonra 26 Ağustos 1922 sabaha karşı saat 5.30'da Afyon'un güneyinde topçu ateşiyle başlayan son zafer perdesini açıyor. 30 Ağustos 1922 günü Dumlupınar'da düşmanın büyük düşü Megola ideyası bütünüyle tarihe gömülürken 9 Eylül 1922'de İzmir'de göndere çekilen Alsancak artık özgürce ve gururla dalgalanmaya başlıyordu.
Kötü talihimizin tersine döndüğünde, saldıran bileklerin güçle büküldüğünde, İstiklal Marşı doğdu, sonra da bestelendi. Milletçe birazdan coşkularla söylendi. İstiklal Marşı'nı En Güzel Ben Okurum sloganıyla başlattığımız İstiklal Marşı'nı okuma yarışması için arkadaşlarımızı dinleyeceksiniz şimdi de. Öğretmenlerimizce ön eleme yapıldıktan sonra finale kalan arkadaşlarımız Sevim Beril Çiftçi, Serbülent Demir Oğuz, Duru Delici, Elmas Zehra Yavuz, Mert Parlak. Dinledikten sonra aşağıda belirttiğimiz linkten oylamaya katılarak İstiklal Marşı'nı en güzel okuyan arkadaşımızı seçebilirsiniz.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben de mi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sermişse çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, ben gibi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik sırtlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarım sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanlı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım, çehrenin ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garibin afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Cesur ulusumuzun gönlüne doğdu bu marş. Bu bizim marşımızdır. Söyle haykır arkadaş. Bizlere güç vermekte birlikte söylendikçe, yüreklice söyleriz, haykırız milletçe. İstiklal Marşı'nın kabul amacıyla yapmış olduğumuz program burada sona ermiştir. Sizin oylarınızla yarışmada dereceye giren öğrencilerimiz okulumuzun sosyal medya hesabından ilan edilecektir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.